Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere DualShock'un düğme atamaları nasıl yapılır onu göstereceğim. Düğme atamaları bize niçin gereklidir? Bazı oyunlarda, mesela Warzone gibi oyunlarda tuşların yerini değiştirmek istiyor olabiliriz. Bazı oyunlarda tuşların değişimine izin vermiyor. Warzone'da yine kısmi olarak izin veriyor. Fakat her tuşu değiştiremiyoruz. Fakat bunu değiştirebiliriz artık arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Hemen ayarlara gidiyoruz. Buradan yukarıda erişebilirliğe basıyoruz. Aşağı doğru geliyoruz. Düğme atamaları var. Buraya basıyoruz. Özel düğme atamalarını etkinleştir var. Bunu tıklıyoruz. Düğme atamalarını özelleştire basıyoruz. Gördüğünüz gibi sol tarafta üçgen üçgen, daire daire, x x, kare kare diye gösteriyor. Buradaki diğer hepsi de birbirine eşiti. Ben şimdi sadece basit olsun diye buradan X'i işaretliyorum. Buradan X'i hangi tuşa atamamız gerektiğini soruyor bize. Ben üçgeni seçiyorum. Gördüğünüz gibi X üçgen oldu. Üçgende X oldu arkadaşlar. Bunu onayla diyoruz. Buradaki tik açık olduğu sürece atadığımız tuşlar çalışıyor. Bunu kapadığımız zaman eski haline geliyor. Yani şu an her tuş orijinal halinde. Bu şekilde de bizim atadığımız tuşlar çalışıyor. Bunu daha kolay açıp kapamak için oyunlarda da şu şekilde yapabiliriz. PS düğmesine basıp hızlı menüyü açıyoruz. En aşağı geliyoruz. Özelleştir var. Basıyoruz. Yan tarafa geliyoruz. Burada erişebilirlik var arkadaşlar. Bunu işaretliyoruz. Geri geliyoruz. Burada erişebilirliğe geldiğimiz zaman özel düğme atamalarını etkinleştiri açıp istediğimiz zaman kapayabiliriz oyunda da çok rahat bir şekilde. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.